Affedin ne olur. Allah rızası için. Elim kırılsaydı. Yanlış yaptım Bahri Baba.
Seninki yanlışı geçti.
Yapma.
Sakın Poyraz. Sakın bir daha ben emiri verince araya girme.
Efendim çok özür dilerim.
Taş kafa. Bırak elindekini. Kulaksızın yerini buluncaya kadar bu herife ilişmeyin. Burada kalacak.
Baba Ayşegül kaçmış.
Nasıl? Nereye?
Songül'ü odaya kilitlemiş. Sonra benim arabaya bindi bastı gitti, yetişemedik.
Ya nasıl kaçmış? Kimse yok muydu kapıda?
Oğuz'u da atlatmış.
Zülfikar, çabuk çabuk düş peşine. Hemen yakala getir buraya. Ya belki hayatı hala tehlikede. Ya nasıl yapar bunu? Sema, bulacaksın. Bulacaksınız!
Ha, İzmir'desin demek ki. Tamam tamam sorun değil. Ben bu akşam sende kalabilir miyim diye soracaktım o kadar. Tamam canım ben hallederim. Hadi öpüyorum seni.
Bana bak, beni iyi dinle. Benim adım Poyraz Karayel, polisim ben. Ölmeyeceksin, merak etme. Müsaade etmeyeceğim, tamam mı?
Madem polistin, beni niye buraya getirdin?
Bana güvenmeleri lazım o yüzden. Anladın mı şimdi? Bak bana bak. Sana istiyorsan emniyet amirimin cep telefonu numarası, sicil numaram ne istiyorsan veririm, tamam mı? İnan bana. Polisim ben.
Abi çöz beni.
Tamam halledeceğiz, merak etme. Sen sadece bana güven, tamam mı?
Tamam.
Tamam halledeceğiz. Gel, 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 gel. Şu arka tarafta bana bak. Duvar var oradan, oradan hemen fırla. Çabuk, çabuk.
Adam kaçtı. Yani o öyle zannediyor.
Yuttu mu dersin?
Bizi kulaksıza götürürse anlarız yutup yutmadığını.
Taş kafayı taktım peşine baba.
Sakın kaybetmesin adamı.
Sen merak etme baba.
Siz bu... İyi gidiyorsun Poyraz.
Sağ olun efendim.